Beyim, Gülnaz Hanım bu.
Dur dur kardeşimi ezeceksin dur.
Gitmemiz lazım, Celal Ağa'nın emri.
Başlatma emrinden.
Abi sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın ya Ömer'e? Sadece Ömer'e değil, ailesine, sevenlerine, bana.
Şimdi bu öfkeyle beni anlamayacaksın kesin.
Benim içimdeki bu öfke dinmez abi. Her şeyi geçtim. Sen Ömer'in masum olduğunu, günahsız olduğunu bile bile ailemizin katiliyle nasıl bir olursun anlatsana bana bir.
Hop, ağır ol bakalım. Ben ne yapıyorsam ailemiz için yapıyorum. Ayrıca da kimseyle birlik oldum falan yok. Ben tekim, Kadri'yim.
Sen ancak kendini kandır. O katille aynı masaya oturdun. İşbirliği yaptın, anlaşma yaptın, bedelini de Ömer'e ödettin.
Ben sadece bir yemin ettim kardeşim. Ailemizi, soyadımızı korumak için. Şimdi de tam olarak bunu yapıyorum.
Sen sadece ailemizin kanını yerde bıraktın. Hepimizin başını öne eğdin. Ama yok, ben buna müsaade etmeyeceğim. Şimdi seninle karakola gidiyoruz. Her şeyin hesabını vereceksin. Tüm gerçeği söyleyeceksin.
Sonra da her şeyimizi kaybedelim değil mi? Kızım sen niye anlamıyorsun? Elimize bir fırsat geçti. Büyük bir fırsat. Ömer falan benim umurumda değil. Ona ne oluyorsa olsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? İyice yoldan çıktın ha sen. Bu, bu ne demek Ömer'e ne olursa olsun ne demek ya? Sen yüreğini ne ara kararttın bu kadar?
Hele sen de bakayım bana. Sen ne ara bu kadar Ömer'i korur kollar oldun? Ne çabuk unuttun bana gelip abi yalvarırım yardım et dediğini, ha? Ne ara abine saygısızlık edecek kadar Ömer kıymetli oldu senin? Sen ne ara sevdalandın Ömer'e? Konuşsana kızım, dilini mi yuttun? Ömer senin için ne? Bir iş değil mi?
Değil abi. Ömer sana yardım edebilecek güvenilir tek insandı. Dürüsttü, mertti. Sen ne yaptın? Sırtından bıçakladın onu.
Ha yetti be! Ömer, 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 Ömer. Başlayacağım Ömer'inden ha. Ömer'in işi bitti. Biz kendi işimize bakacağız artık.
Hayır, bakmayacağız. Yaklaşmayın! Hepinizi yakarım.
Karışmayın.
Ama beyim.
Karışmayın dedim Halis. Kızım sen kafayı mı yedin?
Düş önüme. Gidiyoruz karakola. Her şeyi tek tek anlatacaksın. Düş önüme.
Sen baya baya Ömer'e abayı yakmışsın. Şimdi kim başını öne eğdi? Ben mi? Yoksa seni istemeyen bir adama gönül veren sen mi?
Sen nasıl benim gururumu sorgularsın be? Bizim ailemizin katiliyle işbirliği yaptın sen. Senin gururun, haysiyetin nerede?
Ben seninle karakola falan gelmiyorum. İfademi de değiştirmiyorum. Hadi vur. Hadi. Vurabiliyorsan vur. Hadi. Vursana. Vur hadi. Vur. Ben senin abinim. Bu hayattaki tek bağınım. Benim yanımda yer alacaksın.
Artık ölürüm de ben senin yanında yer almam. Bitti. Benim Kadri diye bir abim yok artık. Benim için gerçekten öldün artık. Allah kahretsin sizi be. Puh!